Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız değerli bacılarım, kardeşlerim? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere harika bir börek yapacağım. Çayınızı koyun. Çayınız oluncaya kadar börek tarifimiz, böreğimiz hazır. Hemen şöyle 5 su bardağı burada unum var. Bir adet yumurtam, 1 tatlı kaşığı tuzum, yarım paket kabartma tozum var burada. Hemen evde olan 3 malzeme ile 2 su bardağı suyumuzu da kullanacağım. Şöyle ortasına bir havuz yapıyorum. O şekilde yoğuruyorum. Açıklama kısmına da malzemelerimi detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Hemen bekletmeden çayımız oluncaya kadar böreğimiz hazır. Beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Desteğinizi benden esirgemeyin. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum. Hamurumuzun püf noktası her zaman söylediğim gibi hamurumuzu uzun süre yoğurmak. 3-4 dakika yoğuracağım bu şekilde. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Kesinlikle püf noktası güzel yoğurmak. Bakın görüyorsunuz. Pürüzsüz bir hal aldı. Hemen şöyle iki eşit bezeye böldüm.
Şöyle bu taraf birazcık büyük olmuş. Hemen bezemizi açma işlemine geçiyoruz. Şöyle kenara kaldırıyorum birini. Hafifçe unu serpiyorum. İki tane yufkamı açabildiğim kadar açtım. Hemen şöyle ara katına oda ısısındaki 125 gram margarinimi şöyle her katına sürüyorum. İki tane yufkamı üstü üstüne koydum. Tekrardan ikinci yufkamın üzerine de bu şekilde yağlıyorum. Her yerine gelecek şekilde yağlayalım. Şöyle şurada ortada birleştirelim. Hemen şu şekilde şöyle ucuca getirelim. Kare bir hamur elde edelim. Söylediğim gibi her katını kesinlikle yağlayalım. Şöyle hemen bu katını da yağladıktan sonra 10 dakika buzdolabında bekletelim. 10 dakika buzdolabında beklettim. Şöyle. Hemen merdanemizi alalım. İnceltebildiğimiz kadar inceltelim. Bu böreğin yapımı çok kolay, lezzeti gerçekten harika. Bu böreği yapın, buzdolabına koyun. Dilediğiniz zaman çıkartın, pişirin. Sıcak sıcak ikram edin. Gerçekten harika oluyor. Aynı bir de piştikten sonra uzunca zaman o çıtırtılığını koruyor bu börek. Bir defa deneyin, gerçekten vazgeçemeyeceksiniz. İnceltebildiğimiz kadar inceltelim merdane ile.
Bu şekilde dikdörtgen bir hamur elde ettik. Şöyle dikdörtgen açmaya çalışın. Hemen şimdi merdanemizi bırakalım. Şöyle 4 parmak genişliğinde bu şekilde keselim. Tekrardan şöyle yandan kare kare olacak şekilde eşit kesmeye çalışalım. Şöyle kenarlarını alalım. Hemen burada beyaz peynirim var. Ben beyaz peynir kullanacağım. Dilerseniz kaşar peyniri, iç harcını herhangi bir peynir, patates ne istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ama ben bu böreğe peyniri yakıştırıyorum. Şimdi böreklerimizi kapatma işlemine geçtik. Şu şekilde. Hemen tepsimize şöyle uçlarını burada birleştiriyoruz. Güzelce kapatıyoruz ki iç harcımız dışarıya dağılmasın. Hemen hepsine bu şekilde aynı işlemi uygulayalım.
Böreğimizin hepsini yaptım. Ölçüm bir tepsilik börek ölçüsü. Hemen şöyle bir tane yumurtamızın sarısını üzerlerine sürüyorum. Fırınımızı açtım. 190-200 derece. Eğer fırınınız ağır pişiriyorsa 200 dereceye açın. Fırınınız normal güzel pişiriyorsa 190 dereceye açın. Her yerine yumurta sarısını sürüyorum. Kesinlikle önceden ısıttığımız sıcak fırınımıza göndereceğiz. Şimdi yumurta sarımızı sürdükten sonra şöyle üzerine kesikler atacağım. Şu şekilde üzerlerine ikişer tane kesik atacağım. Fırınımıza göndereceğim. Önceden ısıttığım sıcak fırına gönderiyorum. Kesinlikle soğuk fırına göndermeyin. Hemen fırınımıza gönderelim. Altı üstü güzelce pişinceye kadar pişirelim. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Altı üstü güzelce pişti. Çıtır çıtır, soğumasını bekleyemedik. Kat aralıklarını görüyorsunuz. İçi yumuşak, dışı çıtır çıtır, harika bir börek.
Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız, gerçekten beni desteklerseniz çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.